Herkese merhaba. Bugün sizlere beş dakika içinde yirmi bin günlük limiti olan asist puanını kazanma yöntemini göstereceğim. Görev hakkınız bitmiş olsa bile takım arkadaşınıza yardım etmek istediğinizde günde toplam limiti yirmi bin olan asist puanını takımlara girerek toplayabilirsiniz. Bazı alan operasyonları çok uzun olabiliyor ve uğraştırıcı gelebilir. Ama sizin için en kısa kale görevini göstereceğim. Rose Kimya'yı takım kurarak önce başlatıyoruz ve bölgeye girdiğimizde bizden iki sarı noktaya ilerlememizi isteyecek. Takımdaki bir kişi sadece sarı noktalara odaklansın ve iki kapıya da hiç silah kullanmadan koşarak ilerliyoruz.
Happening, I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ve çıkan Marcus'u yenerek bölümü bitiriyoruz. dört kişi girerseniz sadece otuz saniye sürecek bir kale görevi aslında.
But one day I'll be yours again.
Ve böylelikle beş dakika içinde yirmi bin asist puanını toplayabilirsiniz. Bu arada asist puanları normal, zor ve kabusta değişiklik gösterir. bin puan almak için kabusa girmelisiniz.
Here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach.
Asist puanları ile altın ve gümüş ile alınan malzemeleri alabilirsiniz.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I can't be too sure, but one day.